Yapay zeka ile üretilen şarkılar müzik dünyasında tartışma yaratmaya devam ederken genç müzisyen Eda Tat sesinin izinsiz şekilde kopyalandığını açıkladı. Genç şarkıcı internette milyonlarca kez dinlenen şarkılarda sesinin ve fotoğrafının kullanılmasına isyan etti.
Göstermektedir.
Genç müzisyen o kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Bu haksızlığa susmak istemiyorum.
iki yıldan altı yıla kadar bu işlemi yapan kişilerin cezalandırılmasını sağlayabilirler.